Evet. Problem yok. Evet. Ses gelmiyor.
Ses gelmiyor.
Ses.
Ses Erdal.
Ses ses.
Çekiyor mu?
Değerli Sarayözler, misafirhanemizi yapımında emeği geçen dernek başkanım, yönetim ve tüm halkına teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hep beraber kurdeleyi
Kesiyoruz, evet.
Kesiyoruz. Kesiyor, hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Kesmezse başkanlardan şey istiyor demek ki.
Kesti kesti.
Aynı hızda çeşmemizin de açılışı var. Aynı hızda. Evet. Çeşme. Çeşmemiz yeni yapıldı. Evet.
Evet arkadaşlar.
Şu çeşmenin önünü açın bari.
Başkanım gelin geç bakalım şöyle buyurun.
Neden öne alalım? Sayın
Dur dur dede sen dur dede bir dakika sen dur dede. Dede dur o en sona gelsin ya. Gel o gelir gelsin. Siz gelin. Yok dua yapmayacak o ya. Gel tamam gel. Dua yapmayacak. Tamam o kalsın gel gel. O sonra gelsin ya gel.
Gel İsmet abi.
O, gel abi gel. Dede değil abi.
Ayaklarını çıkartacağız.
Çıkaracağız abi.
Başkan çıkarman lazım ki.
Hemen çıkarayım hemen.
Hemen.